Herkese merhaba arkadaşlar. 28 Nisan Çarşamba yine bir İstanbul programıyla bir aradayız. Arkadaşlar, bugün İstanbul'da 9 koşuluk bir program var. Ben yine İstanbul programı için tuttuğum safkanları, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan yine bahsedeceğim ve ön plana çıkarmaya çalışacağım. Siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. Arkadaşlar, birinci koşuyla birlikte saat 1'de maiden bir yarışta 1100 metre sentetik pistte 8 safkanın bir araya gelmesiyle birinci ganyanın birinci altılısı start verecek arkadaşlar. Tabi burada son üçüncülüğünü beğendiğim Halis Karataş 4 numaralı Keşif Day'dan ben yine burada çok çok iyi bu koşu bekliyorum. Kazanma noktasında da ben de bir tık öndedir 4 numaralı Keşiftay. Burada baktığımız zaman yine rakibhanesinde Sultan Defas güzel bir pedigriye sahip, yine bomboş kilosu var. 7 numaralı Balık Gözlüm yine ekür avantajı da var. Bu safkanı da burada değerlendirmeye alalım. Yani baktığımız zaman bu iki safkan burası için yeterlidir ama yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa onları da buraya ekleme yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü maiden bir yarış. Performans düşük safkanlar var. Yani özellikle burada 4 numaralı Keşiftay'dan iyi bir koşu beklesim de rakibhanesinde 7 numaralı Balık Gözlüm burada ihmal edilmemeli düşüncesi içindeyim. Bu iki safkan burası için yeterli olacaktır. Yine tuttuğunuz safkanlar varsa onları da değerlendirmeye alabilirsiniz. Geldik ikinci koşuya, yani birinci altının ikinci ayağına şart 3 bir mücadele var. 1300 metre çim sentetik pistte 9 safkanın bir araya geleceği bir mücadele var ki ben burada bir tane safkan önereceğim. Zaten o safkanı da yalnız bırakılabilir olarak düşüneceğiz arkadaşlar. O da 1 numaralı My Billionaire olacak, bir Victor Gallo temsilcisi. Safkan bu gruptan daha da ağır gruplarda başarılı olabilmiş ki bence çok uygun bir grup yakaladı. Üstünde Halis idaresinde bence kolay kazanacaktır. Bu safkan son 400'lere geldiği zaman grubun liderliğini alıp güzel aksiyonlarla gelip finişi de görecektir düşüncesi içindeyim. Yani burada bir numaralı My Billionaire bugün yalnız bırakılır olarak gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın 3. ayağına, maiden bir yarış var. 1000 metre kumda 8 safkanın bir araya geleceği bir mücadele var ki burada ekür avantajlı önceliğim 3 numaralı oğlum Hasan olacak ki yine burada Kafkaslı Fırtınası, Tatlı Hayat ve 1 numaralı Eskral gibi safkanlarla burada ekürü avantajı ve çok önemli avantaja sahip ki ben yine iki safkan daha önereceğim. Bunlardan kalite safkan 6 numaralı Sarnıçkaya yine Halis idaresinde yine değerlendirilmesi gereken bir diğer safkandır ve yine bir Caş temsilcisi 2 numaralı Kuneş Bey yine Hışman Çizik idaresinde ihmal edilmemesi gereken bir diğer safkandır. Yine bu safkanı da burada ihmal etmeyelim. Yani özellikle burada ekürler desem de rakibi noktasında 2 numaralı Güneş Bey ve 6 numaralı Sarnıçkaya bence burası için yeterli olacaktır.
Geldik Altılı Ganyan'ın birinci yana handikap 17.400 metre çimde 10 safkanın bir araya geleceği bir mücadele var ki baktığımız zaman aslında çok dengeli bir mücadele. Yine birbirine yakın safkanların bir araya geldiği bir mücadele olacak ki önceliğim burada 9 numaralı King Pinto olacak. Bir Bush Ranger temsil üstünde Hışman çizik var ki safkanın bomboş kilosu var. Yine son çim üçüncülüğü derecesi çok iyiydi. Öncelikle bu safkayı burada değerlendirelim. Rakibin noktasında yine 2 numaralı Lex Tallianius yine safkanın ağır kilosuna rağmen bence safkan çok gruba uygun bir safkan. Ağır gruplarda gördüğümüz bir safkan ki burada her an için çok ters koşu yapabilir. Ağır kilosuna rağmen değerlendirelim. Yine rakibin noktasında 4 numaralı Cambaz bir Yavuz Star temsilcisi çok iyi bir koşu gelebilir. Yine bu safkanı da burada değerlendirin ve yine sonra bomboş kilosuyla bir Apro temsilcisi anne kanatından Manila safkanı ilk çim piste koşacak. Ne yapacağı belli değil. Yani dişlikle iyi bir koşu gelebilir. 10 numaralı Rejomor'dan yine bu safkanı da burada değerlendirelim. Yani özellikle 9 numaralı King Pito bir tık daha öndedir. Rakibi noktasında 2, 4 ve 10 numaralı safkanları da burada yine ihmal etmeyelim. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci yana şartlı 4 bir mücadele var. 2200 metre çimde 7 safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak ki benim burada önceliğim 4 numaralı Ülgen Bey olacak ki safkanın en son kum yarışında baktığım zaman galop ve dereceleri çok iyi. Tolga Yıldız idaresinde bir Kaysber temsilcisi öncelikle bu safkanı burada değerlendirelim. Rakibin noktasında 5 numaralı Gülbaba kalite safkandır bir Özgünhan temsilcisi Akın Sözen'le her an için en ufak hatayı burada affetmeyecektir. 5 numaralı Gülbaba'dan yine çok çok iyi bir koşu gelebilir. Bu safkanı burada değerlendirmeye alın ve son olarak da 3 numaralı Tahir Baba bence burası için yeterli olacaktır. Yani özellikle 5 numaralı Gülbaba ve 4 numaralı Ülgen Bey'den çok çok iyi bir koşu beklesem de rakibin noktasında 3 numaralı Tahir Baba bence burası için yeterli olacaktır. Geldik Altılı Ganyan 3. yana grup 3 bir mücadele var. 1600 metre çimde de 7 safkanın bir araya geleceği bir mücadele var ki baktığımız zaman çok kalite safkanların bir araya geleceği bir mücadele ve aynı zamanda da koşmadığı gün sayısı da yüksek. Yani 3-4 aylık bir araları var. Kalite safkanların özellikle 1 numaralı Anadolu Aslanı Özcan Yıldırım idaresinde safkanın galop ve sprintleri çok iyi. Dinçlikle iyi bir koşu gelebilir bu preveze koşusunda. Bu safkanı değerlendirelim. Rakibin noktasında yine 2 numara Fiero Mio yine Ahmet Çelik idaresinde çok ters bir koşu gelebilir. Yine 3 numaralı Keof Magic, 6 numara Regis ve 7 numaralı Uğurtay bence burada düşünülmesi gereken safkanlardır. Bence çünkü burası grup 3 mücadele ve çok dengeli bir mücadele. Buraya ne kadar hangi at gelirse gelsin benim için sürpriz olmayacaktır. Ama dediğim gibi ben özellikle 1, 2, 3 ve 6 ve 7 numaralı safkanları burada bir tık daha öndedir. Bu safkanları burada değerlendirelim.
Geldik Altılı Ganyan'ın 4. ayağına, şartlı 5 bir mücadele var. 1600 metre çimde de 6 safkanın bir araya geleceği bir mücadele var ki artık kazanma zamanı geldiğini düşündüğüm 5 numaralı Özçevik'ten çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Gökhan Kocakaya idaresinde bir Özgün Han temsilcisi ki safkanın son 200'lere geldiği zaman güzel aksiyonlarla gelip grubun liderini alıp finişi de görecektir diyorum. 5 numaralı Özçevik bugün yalnız bırakılırsa ikinci safkan olarak görüyoruz. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela ayağına, şartlı 4 bir mücadele var. 2100 metre çimde 7 safkanın bir araya geleceği bir mücadele var ki benim burada önceliğim 3 numara Overlord olacak. Gökhan Kocakaya idaresindeki safkan daha ağır gruplarda başarılı olabilmiş bir safkan. Burada öncelikle değerlendirelim. 3 numara Overload'dan bir tık daha önde. Rakibi noktasında yine 5 numara Ensantador, yine Halis Karataş idaresinde dişlikle iyi bir koşu gelebilir. Yine bu safkanı da burada ihmal etmeyelim ve son olarak da 2 numara Influencer Müslüm Çelik idaresinde bir diğer safkan, hatta yerimiz varsa bir Torok temsilcisi Kadir Tokaçoğlu ile son iki yarışını kazanan, yine çim yarışını kazanan 4 numaralı hep birinci yine geliş oynayacak arkadaşlar, değerlendirebilirler. Yani özellikle 3 numara Overload duruyorum. Rakip noktasında 2, 4 ve 5 numaralı safkanlar bence burası için yeterlidir ama yine tuttuğunuz safkanlar varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına, satış 2 bir mücadele var. 1600 metre çimde de 13 safkanın bir araya geleceği bir mücadele var ki baktığımız zaman çok zor ve dengeli bir mücadele ki günün en kalabalık koşularından bir tanesi olacak. Arkadaşlar burada ben yine 1 numaralı Charlie'den iyi bir koşu bekliyorum. Berkant Gökçe idaresindeki safkan ağır gruplarda mücadele edebilmiş bir safkan. Burada sanki daha uygun bir grup var. 1 numaralı Charlie'den çok ters bir koşu gelebilir. Yine rakibi noktasında 4 numaralı Demir İnci Saadettin Boyraz idaresinde dinçlikle iyi bir koşu gelecektir. Bu safkanı mutlaka değerlendirmeye alalım. Yine daha sonra 3 numaralı Çeçen Kızı Mehmet Salih Çelik de yine safkan yine uygun bir grup yakaladı ki bu grubu değerlendirmeye çalışacaktır. Yine 11 numaralı Veracruz ve 12 numaralı Angel Pearl gibi safkanları da burada geniş oynayacak arkadaşlar ve son olarak da bir 6 numaralı Logic Girl bence burası için yeterli olacaktır ama yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa onları da burada değerlendirebilirsiniz. Yani yine 2 numaralı ekürilerden yine 7 numaralı Out of the Drag yine eküri avantajıyla burada imkan dahilinde değerlendirebilirsiniz. Yani ben 1 numaralı Charlie diyorum öncelikle, rakibi noktasında 3, 4, 6 ve 10, 11, 11 ve 12 numaralı safkanlar bence burası için yeterli olacaktır ama yine tuttuğunuz safkanlar varsa maiden olması dolayısıyla, yani satış koşusu daha önce hiç bir araya gelmemiş safkanlar zor bir koşu, yine tuttuğunuz safkanlar varsa onları da burada değerlendirmeye alabilirsiniz. Arkadaşlar İstanbul programı kadar lütfen kanalıma abone olun, bildirimlerinizi açın ki bir sonraki videolarımdan yararlanabilmeniz için bildirimlerinizi açmanız şarttır. Yine bir sonraki koşu günlerinde görüşmek üzere. Herkese bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.